Herkese günaydın. Beni özlediniz mi? Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz? Ballarım, canlarım, her şeylerim. <laughs> Şimdi o kadar hep böyle söylüyor diye söylüyorum. Şöyle, ben bir videomda buna benzer bir şeyler söylemiştim. Okan da o videomu izlediği için ve oradan çok ona komik ve eğlenceli <laughs> geldiği için hep bu kelimeleri söylüyor. Bundan sonra da hayatımızda hep var olacak galiba bu kelimeler. Neyse. Şimdi bu bir Bodrum'a gidiyorum vlogudur diye açtınız ama ben evinde gözüküyorum. Biraz garip gelmiş olabilir size. Bugün cumartesi, yarın pazar. Biz yarın yola çıkıyoruz. Bugün valiz falan hazırlayacağım. Onları çekip koymayı planlıyorum açıkçası. Çünkü orada çok fazla vlog çekmeye vaktim olmayabilir. Olabilir, bilmiyorum ama biraz kalabalık olacağız. Videoda gözükmek istemeyebilirler. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım videoyu. Sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi sabah kalktım. Defne ile uyandık. Ona kahvaltı falan yaptırdım. Şimdi sıra bende. Çok acıktım. Uyuyor şimdi. Hemen hızlıca pratik bir kahvaltı hazırladım. Şöyle bir yumurta yiyeceğim. Şöyle bir peynirim var. Süzme peynir. Annemin el cevizleriyle yaptığı bir bazlamam var. Ben yapmadım. Annem yaptı. Çok güzel. Tost makinesinde ısıttım. Buzluktaydı. Ve yine köyden getirdiğim memleketten gözükmüyor. Şöyle biberleri soteledim. Domatesler de kayınvalidem sağ olsun bizim için yapmış. Oradan konserve. Böyle bu şekilde Bodrum'a gidiyoruz. Heyecanlıyım. Aynı zamanda da korkuyorum çünkü yine araba yolculuğu olacak. Defne duracak mı durmayacak mı ne olacak, kafamda bir sürü soru var. Ama her şeyin üstesinden gelebileceğimize eminim. <laughs> Bir şekilde hallediyoruz yani. Onun dışında yarın biz KPSS'ye giriyoruz arkadaşlar eşimle birlikte. Yani çalışmadım. Ama eşimin yoğun ısrarları üzerine giriyoruz. Yani şansımızı deneyeceğiz öylesine. Belki de bir sonraki vlogda bir de bakmışsınız kazanmışız demişiz. Pek sanmıyorum ama. <laughs> Zaten bir sonraki vlogu bulmaz muhtemelen. Açıklanması yani. Neyse. Ne diyordum?
İşte yarın yola çıkacağız. Sınavdan sonra bizi almaya gelecekler. Ya da biz kayınvalideme gideceğiz. Orada ortak bir yerde buluşup gideceğiz. Buralar çok mualla değil. Muamma. <laughs> Mualla ne ya? Neyse. Buralar çok muamma. Bakacağız. Takipte kalın. İzlemeye devam edin. Ben de yemeğimi yiyeyim. Şöyle hazır buradayken siz de şunu... Kız bu niye dökülüyor? Geçen sefer ne güzel koymuştum. Bakın bakayım. Aa aşkım. Böyle mi yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ay böyle koydum ama yani bir sürü ürün gitti içinden. Neyse. Her yerimiz makyaj solüsyonu oldu. Bunu böyle kapattık. Şimdi şu... Ben yarı makyaj yapar mıyım sizce? Yapmam gibi de sanki mi acaba? Evet, bugün ertesi gün sınava gittik. Sınav güzel geçti. Okan da güzel geçmiş. <laughs> Sınavdan çıktık. Hemen hızlıca eve geldik. Markete gittim. Defne'ye buradan birkaç bir şey aldım. Hemen onları size göstereyim. Yolluk. Şunu aldım. Bu pancarlı bir grisini. Şöyle 4 tane falan şundan aldım. Alya'da yer diye. Yolluk bize de grisini aldım. Defne de yiyebilir ondan. Çilekli, muzlu yine bu 4 tane demiştim. Bir de bu zeytinliği aldım. Bakalım Defne bunları beğenecek mi? Şeyleri bulamadım. O şundan alıyorum yanıma bir tane. Bunu çok seviyor ama bundan markette yoktu. Alamadım. Böyle bu şekilde. Şöyle bir tane normal yanıma alacağım çantam var. Şöyle bir siyah çantam var. Onun içinde oyuncaklar ve Defne'nin yiyecekleri var. Bir tane büyük paket bez aldık. Şurada da bizim <laughs> şey var işte, valiz var. İşte Şunlar örtü, sofra örtüleri şey için kirleniyor çabuk, biliyorsunuz ben yere seriyorum Defne'nin yiyebilmesi için. Çok çabuk kirleniyor. O yüzden orada yıkarım, dönüşümlü kullanırım diye ikisini de yanıma aldım. Bir de tabii ki yanıma olmazsa olmaz kangurumu alıyorum. Çünkü bebek arabasını yanımızda götüremeyeceğiz. Çok ağır ve büyük olduğu için. Şimdilik bu şekilde. Şimdi ben bunları kapatacağım. Sonra da Sedoşları, Seda ablamları beklemeye başlayacağız.
Günaydın canlarım. Biz Bodrum'a geldik. Gece saat 2 falandı galiba. 1.30, 1.30, 2 falandı. Tam böyle giriş yaptığımızda eve. 3 gibi uyuduk. Defne de 3 gibi uyudu. Yolda uyudu tabii ki ama sonra uyandı, biraz zorluk çektik. Neyse bir şekilde uyuduk. Suyu devirdim. Neyse. Olabilir böyle kazalar. İşte 3 gibi geldik. Valizleri falan attık, fırlattık, bir şeyler yaptık. Şimdi saat 7. Defne uyandı. Beni de uyandırdı. Ben dedim ki bari size bir son durumun bilgisini vereyim. Ama bize durumlar bu şekilde. İçeride herkes uyuyor. Birazdan uyanırlar. Kahvaltıya gideriz. Kahvaltı yaparız. Size evi çekmeye çalışacağım. Elimden geldiğince size bu vlogda eşlik etmeye çalışacağım. Daha doğrusu bana eşlik etmenizi sağlamaya çalışacağım. Daha çok beni ve Defne'yi görebilirsiniz. Defne merhaba de. Defne. Defne. Şşt. Merhaba de. <laughs> Neyse. Böyle işte.
Yüzümü yıkadım. Şimdi nemlendiriyorum. Çekmeyi unuttum. <laughs> Ama belki beni görmeyi özlemişsinizdir diye kısa bir çekeyim dedim. Şimdi hemen kahvaltı hazırlayacağım Defne'ye. Bir Türk kahvesi çekeceğiz şimdi. Kendimize gelmek için. Şöyle her zamanki gibi kalanını kollarıma yediriyorum. Burada koyacağım bir yer olmadığı için sizi böyle aşağıya koymak durumunda kaldım. <laughs> Öpüyorum.
Güneş kremimizi sürelim.
Kalanını ellerime ve kollarıma yediriyorum. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Biraz sessiz konuşuyorum. Evin kalanı uyuyor. Şöyle bacaklarıma da. İşte bu kadar. Kahve seansı. Defne. Defne hadi yüz. Hadi yüz yüz yüz. Allah. Ya. Ay. Woo. Defne seni salıyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3. Gel gel. Gel gel gel. <laughs> Ya çok komiksin. Havuzdan çıktık. Şimdi yemek yiyoruz. Defne uyudu. Uyansın ona da makarna vereceğim. Şimdi o uyanmadan bir kahve daha içsem. Hayır, Türk kahvesi bağımlısı değilim. Keyif yapmayı seviyorum. Canlarım, şimdi evimiz müsait. Size evimizi göstermek isterim birazcık hemen. Şurada şöyle bir mutfağımız var. Gördüğünüz gibi. Burada envai çeşit şey var. Detay birazdan çekeceğim. Burada bir berjer. Burada işte kitaplar var. Şurada çeşitli şeyler var. Çok açmak istemiyorum. Kurcalamak istemiyorum insanların evini. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir büfe var. Burada bir televizyon var. Şunun içerisinde oyuncaklar var. <laughs> Çocukların oynayabilmesi için süpürge. Yine burada bir koltuğumuz var. Yemek masamız, buzdolabı, sebil var.
Airfry, ekmek kızartma makinesi, filtre kahve makinesi, Türk kahvesi makinesi, çöp kovası. Burada çeşitli temizlik malzemeleri, bir sürü kaşık falan filan. Yani anlayacağınız her şey mevcut gerçekten evde. Burada şöyle manzaramızı göstermek isterim sizlere. <laughs> Burası da benim odam. Şurada bir balkonumuz daha var ama orada çamaşırlarımız falan var askıda. O yüzden orası kötü gözüktüğü için orayı çekmek istemedim açıkçası. Burası da işte şurada bir dolap var. Yine bu şu an çektiğim şey de bir dolap. <laughs>
Durmadım çünkü.
Defneciğim ham yap. Ham yap. Yeme, hayır öyle. <laughs> Öyle değil. Makarna elinle al. Elinle al. Şunlara bakın. Ay çok güzel elbiseler varmış. Gördünüz mü? Bitez'e geldik. Çok güzel elbiseler var. 750 TL. Neyse kaçırmayayım şimdi onları. Canlarım, biz şimdi Bitez'e geldik. Söylediğim gibi. Şöyle göstereyim size birazcık. Burada bir tane kafe seçeceğiz ve gireceğiz bir tanesine. <laughs> Burası çok güzelmiş arkadaşlar. Buraya çıkıp çıkıp gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim size birazcık. Bakın böyle yumuş yumuş hamaklar var. Yerlerde oturuyoruz. Ay çok güzelmiş. Ay ben bizimkileri kaçırdım. Kız. Defne'yi soracak olursanız eniştesine teslim ettim. Bebek arabasında yürüyorlar. Ay böyle. Ay bu tarafı da çekeyim size. Bu tarafta böyle. Ay çok güzelmiş. Ay
Aşağı doğru çıkarken.
Hı. Güzel mi? Tamam yeter Defne, çok yedin. Tamam.
Baba.
İlk dondurma deneyimimiz. Günaydın. Yine yeniden bir yemek sabahı. Bilin bakalım ne oldu. Biz bugün plaja gittik ama ben hiçbir şey çekemedim bugün. Hiçbir şey fırsatım gerçekten olmadı. Hem çocukluyum hem de ailemle tatile geldim. O yüzden çekim yapmak gerçekten çok zor oluyor. Halbuki ben ne hayaller <laughs> kurmuştum. Olsun, elimizdekilerle idare edeceğiz. Plajdan geldik. Aynı zamanda havuza da girdik. Bayağı yoğun bir gündü. Şimdi herkes sırayla duşunu aldı. Şey yapacağız. Dışarı çıkacağız gibi duruyor. Çıkmaya da biliriz. Canlarım, sizi çok özledim. Tabii size hemen birkaç <laughs> saniye sonrası gibi geliyor ama hiç birkaç saniye sonrası değil. Bayağı bir iki gün falan geçti üstünden. Ay sizi sabitleyemedim. Bir dakika. Ne haber? Nasılsınız? Sizi gerçekten çok özledim. Bugün dışarı çıkıyoruz. En son nerede kaldığımızı, ne çektiğimi bile hatırlamıyorum inanın. Ama bir yerlerden başlayacağız. Bugün dışarı çıkıyoruz. Hemen bir hazırlık yapayım dedim. Yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım falan filan. Onları çekemedim tabii ki. Sadece makyaj hazırlığı yapacağız sizinle. Hazırsanız hemen hızlıca başlıyorum. 5 dakikam, 10 dakikam falan var. Bir küçük bir şey var. Ay benim kapatıcı fırçam nerede? Neyse, fondöten fırçamla yapsam ne olur? Hiçbir şey olmaz bence. Ne olabilir ki?
Şöyle şuramda var, görüyorsunuz. Sivilcelerim benim peşimi hiç bırakmazlar. Beni çok severler. Şuralarıma küçük kapatıcı uygulayacağım. Onlar orada kururken hemen hızlıca şu rimelimi süreceğim. Yani rimel sürmek bile el alışkanlığı istiyor ya. Şu kadar küçücük bir şey bile. Bu arada Defne burada ev yemeği çok tüketmedi geldiğimizden beri. Daha çok hep böyle bisküvi, yani bisküvi dediğim bebek bisküvisi. Tam buğdaylı, zeytinyağlı bebek bisküvisi alıyorum onlara. OG Store'un galiba. Tavsiye ederim. Çok güzel, temiz içerikli. Ondan sonra yulaf yedi, meyve yedi. Bir şeftali, bir muz yiyor. Görmeniz lazım. Üzüme bayılıyor. Zaten belki videolara koyuyorumdur. <gasps> Oralardan takip ediyor olabilirsiniz. Bu arada Defne'yi daha çok görmek isterseniz böyle yazabilirsiniz. Ben daha çok Defne'yi çekmeye çalışırım açıkçası. Genelde o uyurken denk geliyor ama yine de eğer daha fazla görmek isterseniz elimden geldiğince onu da paylaşırım. Şimdi tam böyle artık taklit zamanları geldi Defne'nin. O yüzden <laughs> çok eğlenceli oluyor. Gerçekten inanılmaz eğlenceli oluyor. Saçımı ördüm. Aa bak buradan çıkmış. Neyse artık olduğu kadar ya. Beceremiyorum demiştim. Aa, ne yapayım ya. Şimdi tekrar onu toplamaya çalışayım, düzeltmeye çalışayım. Böyle bunu biliyorsunuz zaten. Hı? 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 <laughs> Şimdi Bodrum merkeze geldik. Yani öyle diyorlar. <laughs> Bodrum merkez diyorlar. Ben de buraların yabancısıyım, bilmiyorum. Güzel bir kafe bulup gireceğiz ama aşırı sıcak var şu an burada. Defne şu şapka giydirdim o yüzden. Defne merhaba de.
Neyse böyle işte bakalım. Güzel buralar yani böyle ama aşırı ya bilmiyorum, Bodrum'dan çok abartıldığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok abartılıyor bence. Bakalım. Bakın şimdi böyle bir yer gördük. Hacı Mollahan diye. 1771'den beri diyor. Şimdi buraya girip bakacağım. Sadece sizin için. İçerisi çok güzel görünüyor. Tarkan bize lütfen telif atma. Seni çok seviyoruz. Bakın böyle bir kafe burası sanırım. İçerisinde nargile satıyorlar. Gelirseniz. <laughs> Bakın burada helva satılıyor. Burada kolonyalar falan var. Merhabalar. Bak Defneciğim, gördün mü?
Ay maşallah sana.
<laughs> Çok teşekkürler. Defne'ye ilgi artıyor. Burada da çantalar var ama. Şimdi oraya girelim. Aa bakın ne güzel. Bakın. Ay çok güzelmiş bunlar. Çok beğendim. Burada da anahtarlıklar var. Yunus'u falan filan böyle bakın. Çok beğendim. Hediye belki almak isterseniz bakabilirsiniz. Burada kıyafetçiler var. Çok şıklar gerçekten. Fiyatlarına bakalım hemen. 15.000 TL. Diğerlerinin fiyatlarını göremedim.
Bu kadar. Bir de yukarıda oturacak yerler var. Evet, Mollahan turumuz sona erdi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.